Herkese merhabalar. Örgü Modelleri Tasarım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Emine. Evet arkadaşlarım, bugün size çok kolay bir tığ işi modelle geldim. Bakın görüntüsü bu şekilde. Çok güzel çantalar, cüzdanlar, sepetler yapılabilecek bir model bu şekilde örüldüğü zaman. Fakat yok ben böyle örmek istiyorum. Bir, bir kare şeklinde, dikdörtgen şeklinde örmek istiyorum. Başka çalışmalar yapacağım derseniz de bakın yine onu da sizlerle paylaşacağım arkadaşlarım. Videomuz iki aşamadan oluşacak. İlk önce bunu göstereyim. Daha sonra da buna geçelim. Evet, şöyle makrome koton bir iple göstermeye çalışacağım. Tığımız üç buçuk milimlik bir tığ. Projeniz neyse o ölçüde zincirlerinizi çekin. Şöyle bir miktar çektim ben. Şuradan başlamış olduğumuz yerden bağlayalım bu şekilde. Bir zincir çekelim. Şimdi her birisine sık iğne yapacağız. Fakat nasıl? Bakın arkadaşlar. Şu şekilde çıkaracağız ipi. Tekrar gösteriyorum. Bakın buradan giriyor. Tek püf noktası bu. Buradan ipi alttan bu şekilde çıkaracağız. Şöyle yaptık. Şöyle değil. Böyle olacak mutlaka. Bakın oluşmaya başladı bile. İp tığın altından gelecek. Bakın. Böyle altından. Aslında normal sık iğne yapıyoruz. Sadece bu ip böyle alttan gelecek arkadaşlar. Unutmayın bunu. Birleştirme noktasına geldiğimiz zaman şu şekilde birleştirdim. Bir zincir çekiyorum burada. Şimdi bakın.
Bu kadar arkadaşlar. Başka gösterecek hiçbir şey yok. Bu şekilde devam edecek sürekli. Bakın o görüntüler oluşuyor bu şekilde ördüğümüz zaman. Bak böyle değil. Böyle. Bakın yine birleştirme noktasına geldim. Bir zincir ve hemen dibinden tekrar başlıyorum. Evet, bu kadar basit. Bu şekilde gösterdiğimiz zaman örgümüz bu şekilde çıkacak arkadaşlar. Böyle çarpı çarpı bir görüntü oluşacak. Evet, şimdi şöyle düz bir parça şeklinde bu modeli nasıl koyabiliriz onu da gösterelim. Şimdi yine bir miktar projemiz neyse o kadar zincirimizi çektik diyelim ki. Burada aynı şekilde sonuna kadar örelim arkadaşlar. Bakın böyle. Şimdi sona kadar bakın yine aynı şekilde ördük. Burada sonda şu ipi açıyorum. İçinden geçiriyoruz. Buraya bir düğüm oluşturuyoruz. Şöyle son kısmı. Bu ipi tekrar baş taraftan şöyle çıkaralım. Şurayı da hizalayalım arkadaşlar. Tam böyle ilmeklerimizin boyunda ayarlayalım. Ne çok böyle bol olsun ne de sıkı. Şimdi burada bir zincir çektik, bağladık. Bakın. Şu ip arada kalacak sadece.
Gördünüz mü çarpılar nasıl oluşuyor? Kendiliğinden. Sadece ipi alış tekniği. Başka hiçbir şey yok. Bakın alttan. Evet, bakın sona kadar geldiğimizde ne yapacağız? Yine bu ipi açıyoruz. İpimizi buradan geçirip bir düğüm oluşturuyoruz. Ve tekrar başa alıyoruz ipi. Şurada ipi ayarlamayı unutmayın. Aynı örgümüzün boyutunda olsun ip. Ne böyle gevşek ne de sıkı olmasın arkadaşlar. Yine aynı şekilde bakın. Böyle alışımız hep aynı. Burada sadece git gel yapmamak için ipi uzatıyoruz. İpi örgümüzün arasında sarıyoruz. Evet sevgili arkadaşlarım, bu da bu şekilde. Bakın böyle bir görüntü ortaya çıkıyor. Evet, umarım anlaşılmıştır. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Bir dahaki videolarda yeni modellerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.